Ee, şimdi e, herhangi bir taşın çevresini örmeyi göstereceğim size. Örneğin şöyle bir taşımız var ve bundan bir yüzük yapmak istiyoruz. Nazo örgüyle bunun çevresini öreceğiz. Bir metre kadar bir yirmilik misina kesiyoruz. Kullandığımız boncuklar tamamen ipe dizili kum boncuk olması gerekiyor. Çünkü paketteki kum boncuklar farklı boyutlarda olduğu için onları onlarla nazo örgü çok düzgün olmuyor. Özellikle bunlara özen gösterdikten sonra örgümüze başlayalım. Dört tane kum boncuğumuzu alıyoruz. Dört tane kum boncuğu alıyoruz. Ve ipimizin diğer ucuna getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunlardan iki tanesinden, sondan iki tanesinden geri dönüyoruz. Sondan iki tanesinden geri dönüyoruz. Bu yöntemi zaten herkes bilir bu işle uğraşan. Gördüğünüz gibi dörtlü çaprazlama yaptık. Şimdi üç tane kum boncuk alıyoruz. Ve çıkmış olduğumuz boncuğun tam karşısından tekrar geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi ikili bir çapraz sistemi oldu. Ve tepe noktaya geliyoruz. Tepedeki bu arada kalan boncuğumuza geliyoruz. Buraya tekrar bir üç tane alıyoruz. Tekrar üç tane alıyoruz. Ve bunu da çapraz yapıyoruz. Yaptık. Tekrar tepe noktasına geliyoruz. Şimdi gördüğünüz, yani şuradan ipin çıkmış olduğu boncukla karşıdaki boncuğu birbirine birleştireceğiz. İşte bütün olay burada zaten. Kristalle üç numara bit kristalle birleştiriyoruz. Karşıya giriyoruz. Ben şu anda kapatmıyorum ki net olarak nasıl yaptığımı görün diye. Tekrar bir kristal alıp karşıdaki boncuktan giriyoruz bu sefer. Evet. Şimdi çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi iki tane örmüş oldum. Aynı anda. Şimdi üç tane üstte üç tane çalışacağımız boncuk var. Üç tane boncuk var. Hemen ilkine giriyoruz. İlkine giriyoruz. Burada dikkat edeceğimiz nokta, her boncuk birbiriyle bağlantılı olmak zorunda. İlk alırken üç tane kum boncuk alıyoruz. Giriyoruz. Ne dedik? Birbiriyle bağlantılı olmalı. Yandakine de giriyoruz.
Ve her noktayı dörtlememiz gerekiyor. Bakın bir, iki, iki boncuk daha alıp yine herkesi birbirine bağlıyoruz. Bağladık. Bakın. Ve tekrar yandaki boncuğa çıkıyoruz. İki tane alıp kum boncuk işini tamamlıyoruz. Burada amacımız kristallere yuva hazırlamak. Bakın buraya bir yuva ya da yatak da diyebilirsiniz. Bir yatak hazırlıyoruz. Kristalin bir önceki kristalin içinden çıkıp yukarı giriyoruz. Bakın artık burası bir kristal bekliyor ve kristalimizi yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Yine aynı şekilde bakın bir, bir, iki, üç kum boncuk bir kristal şeklinde ve üstteki boşta kalan kum boncuğun ilkine giriyorum. Tekrar üç tane kum boncuk alıyorum. Ne dedik? Birbirini tutacak. Tutturuyoruz ve yandaki, hemen yanındaki boşta duran kum boncuğa giriyoruz yine. Evet. İki tane alıyoruz. İki tane alıyoruz. Tekrar yan tarafa çıkıyoruz. Tekrar iki tane alıyoruz. Bakın tekrar ne yaptık? Burada kristale yatak hazırladık. Yuvasını yaptık. Buraya kristali yerleştireceğiz. Şimdi e, taşımızın çevresini ölçüyoruz. Tamamladık. Bakalım çevresi kadar oldu mu? Evet. Çevresi kadar oldu. Şimdi bunu birleştirme işlemini yapıyoruz. Birleştirme işlemi. İkisini ucuca getiriyoruz. Bakın. Şimdi bir tane kum boncuk alıyoruz. Ve karşıdaki aynı boncuğun, yani bu çıkmış olduğumuz boncuğun karşısındaki aynı boncuğa giriyoruz. Bakın. Aynı yönde tam karşısında bir tane kum boncukla burayı birleştiriyoruz. Burada da amacımız yine bütün boncukları birbirine bağlamak.
Tekrar bir kum alıyoruz. Bakın burada eksik çünkü kumumuz. Buradan giriyoruz. Burayı gördüğünüz gibi dörtledik. Şu kısmı aynı şuralar gibi dörtledik. Sonra bu aradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Ve işimizin arka tarafını çeviriyoruz. Bakın şöyle. Burada zaten size eksik olan boncuğu gösterecek. Şimdi bir, iki, üç boncuk kaç olmalıydı? dört. Burada dördüncü boncuğu yerleştiriyoruz. Bakın. Yerleştiriyoruz. Buralardan geçiyoruz. Evet ve bu sefer de öbür yana geçeceğiz. Bakın burada da eksik boncuğumuz var. Her birinde bir boncuk varken şurası eksik. Onu yerleştireceğiz şimdi. Oradan şuraya giriyorum. Bakın tekrar bir tane alıyorum ve gene karşıdaki boncuğa giriyorum. Girdik. Herkes birbirini tutmuş durumda şu anda. Sadece bakın şurası tutmadığı için ayrık duruyor. Ne yapacağız? Bunları da bir kere turlayarak bunları tutturacağız birbirine. Ek yerimiz asla ve asla belli olmayacak. Evet. Herkesi tutturduk birbirine. Tamam. Şimdi şimdi bu taşı kaplayacağımız için taşı bir şekilde buraya tutturmamız lazım. Yanlarının taşı tutması lazım. Onun için de şuradaki yan çıkıntıları kullanacağız. Buradaki yan çıkıntıları kullanacağız ve çentik yapacağız bütün boncuklara. Nasıl yapıyoruz? Onu da üç tane kum boncuk alıyoruz. üç tane kum boncuğu aldık. Çıktığımız boncuktan geri dönüyoruz ve yandakine ilerliyoruz.
Evet. Tekrar iki boncuk alıyoruz. Bundan sonra aynı şekilde devam ediyor. Şimdi üç çentikleri bitirdik. Aynı şekilde tam karşısında alt kısmına da yapacağız. Çeviriyoruz. Ve yandaki çıkıntılı boncuklardan bir tanesinden çıkıyoruz. Herhangi birinden. Evet, e, çevirdik. Alt kısmından, yandaki çıkıntılardan bir tane kum boncuktan da çıktık. Bu çok önemli. Üç tane kum alıyoruz tekrar. Üst taraftakini yaptığımız gibi. Üç tane kum alıyoruz. Ve e, geri dönüyoruz çıktığımızdan. Ters yöne. İkincisinden ilerliyoruz. Tekrar iki alıyoruz. Aynı şekilde burayı tamamlayacağız. Üst taraftaki gibi. Bakın. Tekrar bir, iki ilerliyoruz. Herkesi birbirine bağlıyoruz. Evet, bakın bitmek üzere artık. Altı. Gene geldik. Bir, iki, üç boncuğumuz var. Bunları birbirine tutturacağız. Bakın bir, iki, üç. Buradan giriyorum. Bu bunu tutacak. Buradan gireceğiz. Bir tane kumumuzu koyuyoruz. Ve tekrar buradan çıkıyoruz. Şimdi bakın arkası da bitti, önü de bitti. Bunu baştan mahsus kesmedim ki genelde yaptığımız işlerde arkadaşlar çok düğümlü olmamasına dikkat edelim. İlk başlarken böyle bir misina bıraktım. Onları birbirine bağlayıp kapatacağım. Bakalım taşımız bunun içine yerleşecek mi? Bakın yerleşiyor. Değil mi? Şimdi çıkıyorum yukarıya ve bunların içinden geçerek taşı içine sıkıştıracağım.
Hiçbir şekilde yapıştırma ya da boncukta da delik olmasına gerek yok hani dikmek için. İstediğiniz gibi bunların arasına sıkıştırdığınızda kalacak öylece. Suya değmesinde hiçbir sakınca yok. Elinizi rahatlıkla yıkayabilirsiniz. Bu tür örgü tekniğiyle örülmüş yüzüklerde. Bakın, taşımız sıkıştı içine. Evet, turlayabildiğim kadar geçiyorum içinden. Evet. Şimdi bunu aşağı ineceğim. Özellikle yukarıda bağlamayın. Yani gözükmesin bağladığımız yerler. Şuradan geçtim. Evet. Bakın. Şimdi bunu da onun yanına getirip birbirine bağlayacağım. Evet. Geliyorum. Buradayız. Evet. Bakın şimdi bunu bağlıyorum. Misina düğümünü bilirsiniz. Bir, iki yapıyoruz. Sıkıyoruz. Tekrar üstüne bir tane düğüm atıyoruz. Evet. İşte bu. Bu şekilde taşımızı örmüş olduk. Yüzük altını da örüp parmağımıza takarız. Evet, yüzüğümüz yüzük altı da örüldü, tamamlandı. Güle güle kullanalım. Şimdi aynı teknikle yapılmış e, değişik modeller göstereyim size. Her türlü şekli verebilirsiniz naz örgüyle. E, gördüğünüz gibi yine naz örgüyle örülmüş büyük bir firuze taşı var. E, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bakın bu bir düğme normalde, fakat düğme yüzük halinde. İşte küpeler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Daha birçok ürünümüzü. Örneğin topumuz, istediğiniz her şekli verebilirsiniz. Güle güle kullanın arkadaşlar.